Merhaba sevgili aslanlar, 2023 burç yorumlarıyla beraberiz. 2023 Şubat burç yorumlarıyla beraberiz. Bakalım bu ay sizleri neler bekliyor? Öncelikle ocağı çekemedim, kusura bakmayın lütfen. Çünkü 2023 burç yorumları çok fazla zamanımı aldı. Ve dolayısıyla biraz zorlu geçti benim <laughs> o ocağım. Şimdi Şubat ve Şubat da Ocak da zaten çok zorlu bir aydı açıkçası. Ocak ayında sert etkiler vardı. Bir kere Mars geri hareketteydi ve Mars'ın geri hareketi sizi gerçekten çok yormuştur. Bir diğeri de Merkür geri hareketteydi. O da Oğlak Burcu'nda. O da gerçekten sizi çok yormuştu. Yani herkesi yordu ve Ocak çok sert oldu. Ve Şubat'a başladığımızda hem Mars düzelmiş oldu. Dolayısıyla enerjilerimizi hepimiz daha net kullanacağız. Hem de Merkür düzelmiş oldu. Dolayısıyla iletişimimizi de daha güzel sağlamış olacağız bütün burçlar. Siz de tabii bunlardan faydalanacaksınız. Şubat, bombastik Mart ve Nisan ayının öncesindeki son sakin ayımız, yani yılın son sakin ayı diyebilirim. Ve bu yıl aslında 2023 Şubat'la başlıyor bence. Mart ve Nisan'daki büyük değişiklikler sizi de çok etkileyecektir. Şimdi bakalım gün gün neler var, önemli günlerden bahsedeceğim. Ayın birinde uzun süredir zorlu geçen bu ikili ilişkileriniz, yani evlilik, işte uzun soluklu sevgililik neyse ilişki veya iş ortaklığı alanınızda bir yumuşama, bir keyif, bir iyileşme söz konusu. Dolayısıyla bu sizi biraz rahat ettirecek. Aynı gün biraz bir para harcama, parayı böyle bir saçma ve arkadaşlarınızla paylaşma gibi bir durum söz konusu olabilir. Tabii bu durumda sizi hani öyle çok zorlu etkileyecek bir durum değil. Siz zaten arkadaşlarınızla ve dostlarınızla böyle şeyleri paylaşmaktan keyif aldığınız için sadece biraz para saçabilirsiniz. Normaldir bir aslan için diyebilirim. Ayın 5'inde, evet, bu sizin için işte önemli. Çok güzel bir dolunay var. Dolunay tamamlanma demektir ve bu sizin burcunuzda gerçekleşecek. Dolayısıyla burada kendinizle ve karşınızdaki kişiyle ilgili veya olayla ilgili bir karar verdiğiniz ve bu kararla beraber de olumlu gelişmelerin olacağını söyleyebilirim. Neden olumlu? Çünkü bu esnada hem Neptün'den güzel etkiler var, hem Venüs-Uranüs arasında güzel etkiler, maddi anlamda da size getirisi olan Güzel bir tamamlanma diyebilirim. Yani bir sözleşmeye karar vermek, iş ortağınızla bir işi tamamlanması ve oradan gelen sürpriz, beklenmedik destekler ve paralar diye bakabiliriz. Ayın 5'ini bence iyi değerlendirin. Bu arada kararlar almak için de önemli ve iyi bir gün bence bugün. Bunu da değerlendirebilirsiniz. Çünkü destekleniyorsunuz bu anlamda. Merkür geri gitmediği için imzalar için iyi bir zaman. Mars düzeldiği için yine iyi bir zaman diyebiliriz sevgili aslanlar. Ayın 10'una geldiğimizde ise iş hayatınız ve sağlığınızla ilgili biraz dikkatli olmanız gerekiyor. Özen göstermeniz gerekiyor sağlığınıza ve iş hayatınıza. Bu oradaki hani kalp krizi geçireceksiniz demiyorum tabii ama kendinizi böyle bir ya ben bugün ne yapabilirim, kendime nasıl bakayım, sağlığımla ilgili neler var acaba, belki bir kontrole gitmeniz zamanıdır gibi bunları yapmanız gereken bir zaman olduğunu düşünüyorum. Gidebilirsiniz, yani sağlığınız için bir kontrole gidebilirsiniz. Efendime söyleyeyim, bir operasyon geçirmeniz gerekir. Ne bileyim, burnunuzda et vardır, örnek veriyorum, ya da sinüzitiniz vardır, operasyon olacak. Yani böyle ufak tefek ama böyle hayatınızda size sıkıntı çıkartabilen konularla ilgili bir iyileşme, bir sağlık anlamında ya da işte küçük bir iş vardır. Onu yaptığınızda böyle her şey tıkır tıkır gidecektir ama hep böyle ötelemişsinizdir. Hani o işi yapma zamanınızdır diyebilirim. Ayın 12'sinde ise Merkür Kova burcuna giriyor sevgili aslanlar. Merkür Kova'ya girdiği zaman dikkatinizi karşı tarafa vereceksiniz. Yani bu eş olabilir, bu iş ortağınız olabilir. Onunla olan ilişkilerinizde pozitif gelişmeler olacağını düşünüyorum. Özellikle ayın 16'sında Venüs ve Neptün arasındaki güzel ilişki, başkalarından gelen paralardaki artış ve başkalarından size gelen değerdeki artıştan da bahsediyorum. Bu özellikle eşten, işte iş ortağından, yani pozitif, gene pozitif bir süreç. Bu ay ben böyle çok pozitif hissediyorum ya Şubat. Belki Ocak'ta çok ağzımız gözümüz dağıldı ondandır. Yani Aralık, Ocak çok ağız göz dağıtan aylar oldu da o belki de ondandır yani. Ama gene de bence olumlu etkiler var. Ayın 19'unda Güneş Balık burcuna girerek sevgili aslanlar para konunuzu özellikle vurgulayacak. Burada mesela kimi aslanlar işte iyi bir prim alabilirler. Bir prim zamanı olabilir. İyi bir zam alabilirler. Burada eşte böyle şeyler olabilir. Yani eşin veya işte uzun soluklu ilişkide olduğumuz kişinin veya iş ortağının getirisinde artış olabilir.
Ayın 20'sine geldiğimizde bir yeni ay var ve bu yeni ayda yine sizin 8. Evinizde olacak ve sizi olumlu yönde etkileyecek bir yeni ay. Bu da yine parayla ilgili yeni koşulların olacağını maddi kaynaklarla ilgili anlatıyor. Ayın 20'si gerçekten 20, 21, 22, 23 bunlar ben gerçekten böyle çok sevdim. Çünkü Venüs'ün yumuşak etkisi, Jüpiter'in o yumuşak etkisi sizin belki yurt dışınıza gitmenizi sağlayacak, belki yabancılarla güzel anlaşmalara varmanızı sağlayacak. Kariyer, akademik alanda ilerleyen aslanlar veyalar için böyle çok güzel kapıların açılacağı veya dersleriniz kötü, onların desteklenip böyle karşınıza güzel olayların olabileceği bir süreç. Çok yumuşak. Evet, sürpriz bazı zorlu haberler gelebilir ama o kadar korunup o kadar güzel bir zaman olacak ki gerçekten çok güzel yaşayacaksınız bunu sevgili aslanlar. O yüzden bugünleri lütfen iyi değerlendirin. Çünkü Satürn Balık burcuna geçecek ve Balık burcuna da Mart'ın başında geçecek. 29 derecede olmuş olacak Şubat'ın sonunda. Plüto da aynı derecede. Her iki gezegenin aynı derecede olması biraz bu bize şeyleri getirecek. Önümüzdeki 20 yıllık sürecin bir fotoğrafını bize getirecek aslında. Bir böyle bir gözümüzün önünde bir şey canlanacak diyebilirim. O yüzden siz de dikkatli olmalısınız. Tabii Plüton'u ve Satürn'ü, Plüton'u anlatmıştım, bir videomda var. Onu lütfen tekrar seyredin. Satürn'ün videosunu da çekeceğim ve koyacağım. Onu da lütfen seyredin. Çünkü bu döngüde 2,5 yıllık bir döngü ve sizi biraz balık burcunda olacağı için, sizin çok anlaşamadığınız bir burç balık, buradan sizi gerçekten zorlayabilir 2,5 yıl. Öbür tarafta <coughs> Plüto da size uzun yıllardır yaptığı zorlanmayı bir kenara bırakıp size yeni bir kapı açmak için iyi bir şekilde harekete geçebilecek. Siz de tüm bunlar için kendinizi hazırlayın derim sevgili aslanlar. Evet, kısadan ise güzel ve keyifli bir ay olmasını diliyorum. Yolunuz açık olsun. Sevgiler.